Evet, şu anda Efes Antik Kenti'ne geldik. Alımlar sekizde başlıyormuş. yedi buçuk sekizde açılacakmış kapılar. Şimdi Efes'e ziyaretler de kapandı. Şu an saat kaç hocam?
Saat altı arabaya gidip uçsak mı keyifli keyifli uzatsak mı ayaklarımızı?
Hayır. Saat altı. Biz de bir ağaç altı bulduk. Saat altı. Bir ağaç altı bulduk. İyi.
Ben bir ağaç altında.
<laughs> Şimdi burada bira içeceğiz. <laughs> İçeri almazlar diye biralarımızı burada içeceğiz. Şarap alacaktık. İçeri almazlar diye almadık. Ne aldık biz? Frederick. Renkli şişeler var ya, onlardan aldık. Şimdi onları içeceğiz. Kafamız daha güzel olacak. Yalını biraz güzel kafayla dinleyeceğiz. Kocam da sabahtan beri espri yapıp duruyor. Bugün beş gün sürdü değil mi?
Evet.
Bugün hiç size video çekemedik ama biz bir yerlerde yemek yedik. Selçuk, Efes'te çarşıda.
Nasıldı kiremitlü köfte yavrum?
Yani.
Güzel değil mi?
Yani biraz daha pişebilirmiş.
Ben değişik. İlk defa beğendim ben.
Çiğ oldu.
Şey olması güzel öyle. Yani güzel bir aranjman yapmış, şey yapmışlar böyle.
Hmm.
Sade köfte değil yani.
Evet, tamam. Ondan sonra işte yemek yedik.
Ne oğlum sen gülüyor gibisin.
Biraz
<laughs>
biraz gezdik işte.
Biraz da ben çekeyim. Sana sana.
Yorulduk. Birazcık enerjimizi toparlayalım. Bir şeyler yiyelim. Yoluna hazırız.
Adam da sana yaptı zannetmiş. Ha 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 diye gülüyor.
Tam köprü altı şarapçıları gibi olduk. <laughs> Ben bunu çok seviyorum ya. Bunun böyle her rengi var. Biz, e, yeşil, yeşil de var galiba. Kahverengisini denedik.
Bu arada ben şey açmaya çalışıyorum.
Yok demiştim. Sen açana kadar ben bitirdim.
Ne yapayım? Ne oldu?
Bir şey V I P gibi oldu.
Ne bir yer gibi oldu.
Burada bekliyoruz işte.
Evet.
Saatin gelmesini bekliyoruz.
Aşkım sıra şu anda Selçuk'ta.
Saat kaç şu an?
Altı buçuk.
Altı buçuk. Sadece yarım saat. Gel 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 gel.
Gel tanışalım.
Gel oy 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 oy.
Nasılsın yavrum? Neler yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Üstüme de...
on euro üç yüz elli, yedi yüz elli liraymış. Değil mi?
Ne?
on euro üç yüz elli lira.
Ayakkabı mı?
Evet. yirmi euro yedi yüz lira.
Elbise dükkanında kapanmış.
Eskiler gitmiş.
Evet. Hala devam ediyor sıra. O kadar uzun kuyruk var ki. <laughs> Önümüzde de tabii.
Ben gösteriyorum bunu.
Şimdi gireceğiz. Girişteyiz.
Şöyle kenara gel olmazsa.
Ha? Ne güzel işte bak gel.
Hmm, o harika.
Şey çok güzel görünüyor. Evet, şu anda Efes'e girdik antik kente.
Evet, girdik.
O kadar çok sıra var ki biz bekledik, oturduk bir yerde. Ama dedik bekleyerek olmayacak. Çünkü sürekli birileri ekleniyor sıraya. Kalktık girdik, en sonunda daha da devam ediyor sıra, bakın çok fazla. üç bin kişilik galiba şey.
Evet.
Bakalım, güzel kalabalık olacak.
Harika.
Dün akşam çok sakindi, o yüzden kalabalık olması bence çok iyi. Devam.
Şu deney müzesine de gidelim ben aşkım. Ya da
Ya bu
Hadi devam edelim. Hazır mısın?
sana illuminati mesajlar veriyorum. Nasıl?
Hadi yavrum.
Bütün akşamlar gözlemliyorum ki birkaç jenerasyon bir arada. Yani dün akşam mesela on beş yaşında, on dört yaşında, on iki on üç yaşında kardeşlerim vardı. Müzik kariyerime başladığım zaman daha doğmamışlardı bile. Veya işte ben başladığımda üç beş yaşlarında olan genç kardeşlerim var. Gerçekten e, kıymet verdiğinizi görüyorum. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Bütçenizden biliyorum dilekleri almak kolay değil. Buralara kadar gelmek. Yazarsak o dilekleri onların gerçek olacağına inanıyorum. Dolayısıyla önce bu taraftan sonra bu taraftan iki tane defter de alacağım. Yalnız destan yazmayınız. Çünkü <laughs> arkalara defter hiç ulaşmıyor. Şu an dört bin yedi yüz kaç kişiyiz bilmiyorum. dört bin beş yüz beş bin arasında bir kalabalık var. Herkese gelmesi zaten mümkün değil ama mümkün olduğu kadar çok insan yazarsa çok hoş olur. Birer kelime, birer cümle çok rica ediyorum. Destan yazmayınız. Ee, kısaca <laughs> ya ben de öyle bir tane dilekten bahsediyorum. Ya bütün hayatınızı kurtaracak değiliz burada bu akşam. O yüzden <laughs> yavaş yavaş az az.
Gelin gelin.
Şimdi
Paylaştım seninle. Ne söyledim de bana hala. Dün sabah erken uyandım, gittim sana güller aldım mutlu ol diye. Mutlu ol diye. Bu sabah gittiğini anladım, ağladım sana. Şarkı yazdım sonsuz ol diye. Sonsuz ol diye. Unutursam mı, unutmasam mı, saklansam da bir köşede benle yaşansam mı?
yirmi senedir peşimi, elimi hiç bırakmadığınız için içimdeki <laughs> ya ben gerçekten e, dört yaşında, beş yaşında falandım böyle e, boyumdan büyük bir gitarla evde böyle İspanyolca şarkılar söylemeye çalışırdım. Biraz yeni türkü şarkıları falan. E, İspanyolca bilmeden tabii atıyorum. Aslında nota da bilmiyorum ama bir şekilde o şarkıları <laughs> çalıveriyordum. Sonra gitar öğrenmeye karar verdim falan. Yani dört yaşında bir çocuğun hayallerini elinden tutuyorsunuz tam yirmi senedir. İyi ki varsınız, ne diyeyim. Gerçekten. İçimdeki çocuğun elinden tutuyorsunuz. O yüzden böyle sahnede bir o yana bir o yana koşturup koşturup duruyorum. Her gece salıyorum onu böyle <laughs> sahneye. Beni ilk tanıdığınız şarkı var sırada. Ben de çok hatırası var. Çok tatlı hatıraları var, çok komik hatıraları var. Yani her gece sahnede anlatıyorum. Her yeri gezdim, Anadolu'nun her yerine gittim. Çok tuhaf şeyler yaşadım. Çok güzel anılar biriktirdim tabii. Ee, yani şarkı da bir anda böyle patladığı için ben de hiç hazır değildim yani. Bu kadar hızlı olmasına hazır değildim. O yüzden bütün bu olayları da biraz böyle garipsedim, şaşırdım da. Bir alışveriş merkezindeyim. Kıyafet değiştiriyorum falan. Böyle işte o perde açık. Ee, perde açık ama ben çıplak değilim yani. Pantolon var. Ondan sonra bir pantolon deniyorum. Tam hani beraber gittiğim kişiye, şimdi hatırlamıyorum galiba çalıştığım şirketten biriydi. Nasıl oldu diye gösterirken tam o sırada bir abla böyle eğildi. Ve ablayla biz böyle göz göze geldik. Abla beni gördü, tanıdı, güldü. Sonra da oğlan vardı yanında. Oğlum da şöyle çağırdı. Ben de böyle bir şey diyecek zannediyorum. Yani yirmi sene, yirmi sene diyorum. Yani senelerce yirmi yaşında işte yirmi dört yaşına kadar uğraşmışım, çalışmışım. dört sene bu anı beklemişim. Böyle oğlanı çekti. Oğlum bak zalim abin dedi. Ya düşünsene yılların emeğini böyle biriktiriyorsun, uğraşıyorsun, didiniyorsun. Zalim abin <laughs> kıvamına geliyorsun. Tabii bazı şarkılar insanların üzerine tabii ki yapışır. Ee, ama hani meleklerin sözü var falan yapışsa fena olmaz. <laughs> Daha fena olmazdı. Beraber söylemek istiyorum. Efes, buradan çok ses çıksın istiyorum. Ee, yirmi senenin aşkına. Hazır mıyız?
Yalan dünyada tek zaferin, onu kaybetme, onu kirletme, hırsınla süsleme.
Şimdi.
Hadi seni sevdim diyelim.
Bir daha gözümü karartıp yeniden taktığında değişecek misin söyle, değişebilecek misin sahi? Değişecek misin söyle, değişebilecek misin sahi? Zalim, oyun bozan, sen de bu büyü de yalan. Gelip de bir tanem olmaya ne hakkın var? Zalim, oyun bozan, sen de bu büyü de yalan. Gelip de kucağında hükmetmeye ne hakkın var? Sözü var, meleklerin sözü var. Son nefesinde elimi sen tutacaksın. Son sözlerini bir sen duyacaksın. Meleklerin sözü var, meleklerin sözü var. Gibisin ki sen benim gözyaşlarımı da gördün. Sen benim ilk aldığım güldün. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Heyecanını kaybetmişsin, yok inancını kaybetmişsin. Doya doya sarmamışım, bize çok günah etmişsin. Hazırlanmış bir yere gidiyor gibisin. Benim her yerde elim kolum var. Gülmez misin? Yüzün düşmüş kaç gündür düşünüyorum. Tenhalaştı kahvaltılarım. Bırakmayacak gibi adım adım eksildik. Nedenini ben anlamadım, sormaya korkar oldum. Yıllandık diye mi yıprandık? Yaşlandık diye mi uslandık? Güvenme bu kadar aşkıma, şöyle sağlam da değilsin. Titrerim kendi üstüme, benden değerli değilsin, değilsin. Bir bakmışım ben yokmuşum, üzülmeye doymuşum. İsyanımı yola koyup hayatımdan kaybolmuşum. Bir bakmışım ben Üzülmeye doymuşum, isyanımı yola koyup hayatından kaybolmuşum. Eski fotoğraflar, merdivende sarılmışız, hiç bırakmayacak gibi. Adım adım eksildik, nedenini ben anlamadım. Sormaya korkar oldum. Yıllandık diye mi yıprandık? Yaşlandık diye mi paslandık? Güvenme bu kadar aşkıma, şöyle sağlamdan. Ki ben değilim sanki, sanki, sanki. Dışarısı buz gibi, lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim sanki. Sanki, sanki. Kara sevda, kara sevda, dedikleri daha ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda.
Kilo tam geldi kıvama.
Sizden yana mevsim, güneş ve ay hep dolunay. Bizden yana rüzgar, kokun içime işliyor. Kalp ağrıma bir tek senin güzel yüzün iyi geliyor. Senden yana hayallerim, bildiğim sevdiklerim. Temmuz, Ağustos, Ekim, her mevsimde durmadı. Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime.
Nasıl aldı bunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Kara sevda. Şimdi sizde. Keşke
Oyunlar oynamasaydık, üzülmeseydi şarkılar.
Anlarsınız. Çok kolay anlaşılacak bir şey değil. Gerçek, çok gerçek söylüyorum. Bir küçük odada yazıldı bütün şarkılar. Daha ufak evlerde, daha büyük evlerde fark etmez ama bir küçük oda, bu küçük oda bahsettiğim kalbim benim aslında, küçük bir dünya. Ve şu an beraber söylüyoruz ya, bana bir ömür yeter. Keşke oyunlar oynamasaydı, üzülmeseydi şarkılar. Hala sana yazıyorlar, hala buram buram, buram buram sen kokuyorlar. Keşke oyunlar oynamasaydı. Sağ olun. Şimdi buranın tozunu atmadan, zaten çok tozlu bir yerdir Efes. O tozları biraz daha yukarılara kaldırmadan da gidecek halimiz yok değil mi? En sevdiğim şarkıyı söylemeden gitmeyeceğim gibi bu şarkıyı da söylemeden gitmeyeceğim. Hadi Efes. Pazar akşamına yakışsın. <laughs> Ya hayat inan çok kısa, vallahi çıkar yasa.
Boş vermişim, boş
Sadece bir geceliğine, sadece bir geceliğine. Biliyorum boş vermek çok kolay değil. Boş vermek için çok zor bir ülkede yaşıyoruz. Çok farkındayım ama sizden ricam bir geceliğine, ki onu bence yaptık. Bir geceliğine ricam derken isteğim buydu aslında. Buradan giderken yüzünüze bir küçük tebessüm dahi koymuşsam eğer ben amacıma ulaşmışımdır. Bütün amacım buydu. <laughs> Bütün hayatın yükünden, stresinden, derdinden, tasasından böyle biraz iki saatliğine uzaklaştığımız bir zaman geçirdik. Hayattan biraz zaman çaldık. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Her birinize tek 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 tek. İyi ki varsınız gerçekten. Çok samimiyetle söylüyorum tüm kalbimle. Türkiye'nin en büyük müzisyenleri için bir alkış rica ediyorum.
Evet, konser bitti. Çok güzeldi. Çok eğlendik. Çok eğlenceliydi. Çok Ay, bağırıyorlar. Size video çekeceğim diye alanı boşaltın diye uyarı aldım. Ee, güzeldi.
Bu yolda konuşarak gider.
Evet. Neyse çıkışta çekelim o zaman. Şöyle bir çekeyim ortamı.
Git işte gel. Let's go.
Evet, konser bitti. Şimdi bekliyoruz ki birazcık kalabalık dağılsın da biz de arabamıza gidelim. Aslında biz yanlışlıkla arabamızı çok yakın bir yere park etmişiz. Otoparklarda olduğu için giremedik içeri. Şimdi biraz ilerleyeceğiz, hemen arabaya ulaşacağız. Ama evet, köşede ama, e, çıkmak için tabii ki birazcık kalabalığın azalması lazım.
Tam çıkış yolunda bir köşede. Evet ya, şu an onlar bile çıkamıyor. Bak deli gibi dolu orası.
Evet, gelirken de çok doluydu. Bayağı bir bekledik şey sırada. Yalın konseri bitirdi erkenden. Yani erkenden değil aslında, normal. on birde falan bitirdi değil mi?
Evet.
on birde bitirdi. Sonra herkes bir daha demeye başladı. Bir daha bir daha diye tezahürat ettik. Böyle çığlık attık, bağırdık, alkışladık falan. Sonra geri geldi. <laughs> Değil mi? Üç dört şarkı daha söyledi. O kadar çok onu da söyleyesi varmış ki. <laughs> Hiç şey yapmadan, hani ben de bunu bekliyordum derken çok güzel eğlendirdi. Çok gerçekten çok keyifli bir akşamdı. Ee, sonra o işte şarkılar söyledik. Eğlendik.
Yehu.
İyi oldu.
Aha.
Merit'in başı ağrıyordu.
İyiyim şimdi ama geçti.
Geçti mi?
Yarısı ortada biraz kötüydüm.
Sen ilkokul çocuğu gibi.
Evet, ben şimdi buraya okula gideceğim.
<laughs> Çantanı, çantanı hazırladın mı anneciğim?
Ama çantayı sırtlandım. Hazırladım.
Çantanı hazırladın mı?
Mataram ben, suluğum falan hazır mı?
Beslenmene ne koydun?
Beslenmeme yemek.
Yemek.
Pilav.
<laughs> Sizin ailede pilav birazcık
<laughs> Evet. Kurslarımıza dokunma.
Bunu anlatayım mı?
Hayır yok, ayıp olur.
Anlatmayayım.
Duyarlar hayır.
Tamam. <laughs> Her yerde sansür. Bıktım bu ülkeden.
Kime diyorsun?
<laughs> Ben anlatayım mı? Hayır, sansür. Her yer sansür. Ee, ben zaten bir sürü görüntü çektim. Onları koyacağım. Yalın konserine hani olur da gelemezseniz diye izleyin. Çok keyifli oldu. Şey, e, Efes Antik Kenti zaten mükemmel, muazzam, çok büyüleyici. O burada bence çok mistik gösteriler falan da yapılabilir, tiyatro oyunları. Bir şey söyleyecektim. Açık Hava Tiyatrosu'nda ilk konserimiz ikimizin de. Ama ben daha önce Açık Hava Tiyatrosu'nda tiyatro izlemiştim. Hem de nerede biliyor musun?
Ama nerede?
Sivas'ta.
Sivas. Ama Efes başka değil mi?
Sivas. Tabii canım, Efes Antik. Ama çok yüksekti ya.
Değil mi?
Biz oradaydık.
Nasıl?
<laughs> <chuckles> O'daydık biz. O, e, O bloktaydık. Ama o kadar yüksekti ki ve böyle dik duruyorduk. Yani kalabalıkken bu kadar dik olduğu anlaşılmıyor. Hani sakinken daha şey oluyor. Biz de bilardoya gelmiş gibiyiz arkadaki şeylerle. Bir de ay çok komikti. Girdik şimdi. Herkes böyle terlemiş falan yer bulmaya çalışıyor. Biz de o bulmaya çalışıyoruz. Bir tane çocuk geldi çölde susuz kalmış gibi. Abi dedi şey görevlilere, J blok nerede? Hatırlıyor musun bunu? Çok komikti.
Evet.
Terlemiş bir de. E, çok komik oldu. Öyle. Bir de şöyle bir şey vardı. Kolum ağrıdı. Ee, şimdi bizi organizasyonun şeyleri, organizasyon yapanlar yönlendirdiler işte şuraya gideceksin, buraya gideceksin.
Elini fıstık gibi görünce geldi bunlar kesin önemli birisi.
<chuckles> Bir de bizimle bir tanesi geldi. Bizi yerleştirdi işte o, o bloğun işte sırasına falan.
Koltuğumuza kadar yerleştirdi, gitti bize minder aldı geldi.
Aynen koltuğu. Evet, minder aldı geldi. Meğer bunları parayla yapıyorlarmış.
Bize istemedi ama biz sonra kayboldu gitti.
Ama bize hiç demedi. Evet, kayboldu.
Başkası mı çağırdı bir şey oldu.
Sonra bizim önümüzdekilerden birini de işte yerleştirmişler. Çocuk geldi ki abi dedi teşrif parası alabilir miyim dedi. O da ne dedi?
Rica etsem.
Rica etsem dedi.
Bekle dedi. Verdi.
on lira verdi galiba. Ben o elli miydi?
elli lira verdi abi. Hmm.
İyi, iyi. <chuckles> Meriç dedi ki <chuckles> bizden isteseydi benim karım ortalığına. <chuckles> Ama hani ben bulurum yani.
Ha.
Bir saatte de olsa bulurum. Niye hani sana para vereyim ki zaten gelirken bu.
Ama şunu bekliyor. Sen bulayım mı abi? Ben bulurum. Gerek yok demeni bekliyor. Sen tabii bul bul hemen deyince.
Ama bulayım mı demedi ki. Şey ben size yardımcı olayım dedi.
Ben göstereyim abi gel evet.
Ben nereden bileyim öyle bir kuralları olduğunu, şey olduğunu.
Ha, bu devirde yardımcı olmak eşittir para oluyor işte.
Evet, bahşiş, bahşiş istedim. Bu da beni şeye götürdü. Biz bir kere Sunay'la Ankara'dan Bolu'ya, işte Sivas'tan Ankara'ya, Ankara'dan da Bolu'ya gidecektik. Bu arada bekliyoruz da o yüzden böyle çenem düştü. Ankara'dan işte tren garından şeye otobüs durağına gideceğiz.
Ay.
Sabahın köründe şey geldi.
Hı.
E, bir tane hamalmış o. Yardımcı oluyormuş. Bize yardım etti. Valizlerimizi falan taşıdı. Sonra dedi ki ha, Suna dedi ki kanka dedi bu bize yardım ediyor dedi. Başımıza iş açmayalım. Yani para mara istemesin dedi. Ben de yok dedim. Ne parası? Sonra bizi götürdü. Sonra şeyi valizimizi falan taşıdı. Ben de sağ ol abi. Eee para dedi. <chuckles> Abi dedim para yok dedim bana. Sen para istiyorsan yok yani. Ondan sonra Allah sizi dedi şöyle yani bir tepki verdi gitti.
Biz öğrenciyiz.
Valizlerimizi de koydu orada biz Sunay'la nasıl gülmüştük. Sabahın köründe. Yardım ediyor sandık. Ne bileyim ben hamalı mamalı bilmiyorum. Bir de haşır huşur götürdüm babam gibi.
Biliyorum sen bayağı böyle şey Değişik bir dünyadasın ya. Herkes çok iyi, herkes çok böyle güzel.
Ben şirinlerim.
Çok iyi, evet. Sen orada yaşıyor gibisin de dünyada değil.
Ama aşkım ne bileyim ben vallahi hiç kötü düşünmüyorum ki.
Kardeşim annen baban değilse her şey parayla yapılıyor dünyada. Çok yakın.
Koca.
İşte annen baban kocan bunlar birinci derece akraban.
Kızlar.
Hatta bir süre sonra anne baba bile ikinci derece akraba oluyor. Değil mi?
Hayır canım, olur mu öyle şey?
Oluyor.
Olmaz.
Gidince onlar.
Tamam, niye gidince niye olsun canım?
Biz şimdi birinci dereceden değil miyiz ikimiz de? Ben beşinci dereceden bir akrabayım senden.
<laughs> Sen de birinci derecede.
Dayının şeyi miyim? Dayının halasının oğlunun şey ne diyordu?
Hayır, anne baban da birinci derecede olabilir.
Dayının halasının oğlunun bankada çalıştığının kardeşinin kızının eniştesi.
O ne ya?
<laughs> Neydi diyor?
Ne ki?
Sen nasıl tanımazsın diyordu. Şey Feyyaz'a şey gidiyor ya, Mecnun, Feyyaz'a Mecnun kız görmeye gidiyor. <laughs> Ya halamın kızının oğlunun şey o şarkıyı yaptıklarında işte Güzgüllerin şarkısını Güzgüllerin şarkısını
Ay ben bilmiyorum ki. Ha ha ha. Erik. Ha ben devamını dinlememişim demek ki.
aşkım nasıl Güzgüllerin şarkısının sonra hikayesini açtık ya, dört bölümlük dizisi vardı. Orada Feyyaz gülüyor diyor ki kalk oğlum kalk kalk diyor. Dayımın halasının kızının gömcüsünün bilmem nesini falan filan diyor. Kızla tanıştık şeyde diyor.
Ben izlemedim. Hatırlamıyorum.
Beraber izledik yahu.
Ay ben dikkat etmemişim işte.
Neyse öyle bir şeydi.
İzlediysem.
Hikaye bitti, gidiyoruz.
Tamam. Biz şimdi karavanımıza geçeceğiz.
Kendinize iyi bakın.
Orada şimdi bir Türk kahvesi yaparız.
Önce bir sahile çekelim.
Evet. Pamucuğa gideceğiz.
Benim burnumda mı bir şey var? Bu ne? Ya gölgeymiş dedim. At var dedim ya.
Pamucuğa gideceğiz. Pamucak sahiline. Önce bir şeyle gideceğiz.
Pamucak. Şöyle ihtiyaçlar için gideceğiz diyelim.
<laughs> Vesaire. Evet. Ondan sonra bir Türk kahvesi yapacağız.
Benzin falan, yakıt falan diyelim.
Bir de bir sürü işte abur cubur aldık. Abur cubur değil de çok fazla bir şey almadık zaten.
Yeter bize.
Evet, ben aç değilim zaten. Gündüz güzel sağlam yemiştik. Ama öyle bakıyor şimdi birazdan acık, acıktın mı? Bak şöyle yapıyor bana. Aşkım acıktın mı? Acıktın mı? Beş dakikada bir bana acıktın mı diye soruyor. Ben o zaman acıktım mı acıkmadım mı?
Yemek, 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 yemek.
<laughs> Acıkıp acık, acık acıkmadığımı bilmediğim için acıkmadım sanıyorum.
Hadi hadi kapat da gidelim. Bak şu an beş kere acıktın diyorsun. Muhtemelen az sonra ne var aşkım, ne yiyoruz aşkım diyeceksin.
Evet, şimdi birazdan yiyeceğim. Çay mı yaptık? Çay demlememiz var.
Yaparız yavrum.
Çay demleyelim.
Olur yavrum.
Çaydanlığımız var. Çayımız var.
Olur yavrum. Ama gitmeden bir şey yapamayacağız şu an.
Kocam var. Kocamız var. Tamam. Hadi görüşürüz.
Bay bay.